Cumhuriyetimizin 100. Yıl anısına TÜBİTAK 1001 tarafından desteklenen, katılımcı öğretmenlerimizin katkılarıyla hazırlanan Bilimsel Sorgulama Destekli BİSDEM Projesi Etkinlikleri kitabımıza aşağıdaki adresten ulaşabilirsiniz. Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun.
Umutla başlayan, özgürlükle büyüyen, birlik ve beraberlikle güçlenen bir yolculuğun 100. Yılı kutlu olsun. Cumhuriyetimizin ışığında daha aydınlık yarınlar dilerim.
100 yıl önce başlayan Cumhuriyet serüveni bugün hala devam ediyor. Ve gelecek nesillere daha aydınlık bir Türkiye bırakma kararlılığımızı kutluyoruz. Cumhuriyetimizin 100. Yılı Atatürk'ün mirası kutlu olsun.
100 yıl önce aydınlık bir geleceğe doğru ilk adımları attık ve bugün hala aynı inançla yürüyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılında birlik ve beraberlik içinde daha da ileriye, daha da aydınlık bir geleceğe ilerlemeyi kutluyoruz.
100 yıl önce Cumhuriyet'in ışığında başlayan bu büyük yolculuk bugün daha da güçlü ve umut dolu. Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun. Geleceği birlikte inşa etmek için bir aradayız.
Cumhuriyetimizin 100. Yılına geldiğimiz bugün geçmişimizle gurur duyuyor, geleceğe umutla bakıyoruz. Bu kutlu yolda daha nice yüzyıllara özgürlük, adalet ve barışla dolu bir Türkiye diliyorum.
Atatürk'ün izinde Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun.
100 yıl önce büyük bir fikir, bugünkü muhteşem bir gerçek. Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun.
Büyük Atatürk'ün çağdaş Türkiye hayaliyle Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun.
Nice yüzyıllar boyunca Atatürk'ün mirasına sadık kalacağız. Yaşasın Cumhuriyet!
Cumhuriyetimizin 100. Yılı atalarımızın en değerli mirası. Sahip çıkacağımıza söz veriyoruz.
Atatürk'ün ışığında 100. Yılımız kutlu olsun.
100 yıl boyunca bilim kılavuzumuz oldu. 100 yıl sonra da aynı yolda. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.